Dur oğlum dur yavrum. Gitmeyelim. Bunlar başka çalgılar. Düğün yapmıyorlar. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Muğlalı Kel Mülazım Hüseyin Ağa müfrezesiyle birlikte dağlarda eşkıyalık eden, devleti aliye kafa tutan bir takım serseriyi bugün sabah namazından sonra inlerinde basarak hak etmişlerdir. Padişahım çok yaşa! Sırıkların üzerine geçirilmiş kellelerden hala kanlar sızıyordu toprağa. Gözlerim dehşetle yuvalarından fırladı ve ben çığlığı bastım. Babam bu çığlıktan kurtarabilmek için önde durduğumuz demirci dükkanına çekiverdi beni. Ama artık çok geçti. Akıl tahtamın bir çivisi demirci dükkanında düştü ve kayboldu. Olay bu kadarla kalmadı. 8-9 yaşlarındaydım. Her akşam olduğu gibi babam elimden tutup Tepecik kahvesine götürdü beni. Aa baba, bak bir derviş.